Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve Nioh oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne bölümdü ama, nasıl bir ana görev, inanılmaz. Şimdi e, buraya gelmiştik. E, oyunu şurada bir kaydedelim ve şuradan karakterimizi de bir güçlendirelim. Hangisine gideceğiz? Oo, Odachi'me ilk artı iki veriyor. Bu ne yapıyor? Artı bir veriyor ve diğer hiçbir şey vermiyor. Bundan devam ediyoruz. Ee, bir ara tabi diğerlerinde biraz özen göstermem gerekiyor ama şu anda nedense psikolojik olarak bununla devam etmeyi tercih ediyorum. Şimdi geçen sefer şuradaki adamları öldürmüştük ama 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 boşuna öldürmüştük çünkü oyunu kaydetmemiştik. Ya bir dur ya, bir dur. Bir şey diyeceğim ya, bunları diğer taraftan mı vursak? Öncelikle bir şeye geçelim şuradan. Ee, tüfeğimize. Bununla değil, şununla. Uzaktan silahın şeyi de etkisi de azalıyor. Of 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 of. Bunu yesek çok kötü olacak. Bir de buna hızlı ateş edebiliyor. Neyse. Orayı temizlemek istiyorum çünkü hmm, çünkü neden aşağı doğru inersek bunlarla karşılaşmak zorunda kalacağız. Şimdik geçelim şu yukarıdaki yaratığa. Şimdi burada aşağı düşme şansım çok az. Şöyle yapalım. Şuna geçelim. Parlak yerlerinden vurursak birkaç kere bayağı şey kaybediyoruz. Belki hiç dövüşmeden de bunu halledebiliriz dedim ve hallettik. Hiç dövüşmek istemediğim bir yer. Çünkü şuranın darlığına bakın. Aşağı düştük mü işimiz biter. Şimdi aşağıda bir şeyler var. Aa, sen ne diyorsun? Soğuk olacak galiba. Hava çok soğuk diyor. Bu kar için bir mevsim değil. Bu soğukta ilerlemek çok kolay olmayacak. Sağ ol be, çok iyi moral veriyorsun yani. Kaç kurşunum kalmış? beş tane. Abi şuradan bir düştük mü ölürüz yani. Ve burada bir yokai var. Dururururu, ne yapsak? Ne yapsak, bunu böyle bırakıp hiç uğraşmasak mı? Olmaz. Kendimizi yediremeyiz. Şöyle yapalım.
Şimdi o öldü mü? Ne oldu? Galiba öldü. Korktuğumuz kadar kötü değilmiş yani. Peki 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 peki. Burada bizi ne bekliyor? Ne? Bunun ritmini iyi anladım. Çok aşırı zorlamıyor. Hareketlerini tahmin edebiliyorum ama yanlış bir ritmi yakaladığın anda da ölüyorsun. Şimdi buradan aşağı inilebiliyor galiba. Ama nereye gidiliyor hiçbir fikrim yok. Burayı çok kasmayalım. Şu tarafa bakalım. Evet, karanlık bölge bizi bekliyor. Şimdi şurada şeyler var. Kim gördü beni? Yukarıda da birileri var. Aman Allah'ım ya. Ne oldu? Feleğimi şaşırdım. Feleğimi şaşırdım bir anda. Şundan kaç kurşunum kalmış? Bir tane. Bundan üç tane var. Şunu bir üstüme çekeyim. Oradan bir çıksın.
Yapacak bir şey yok. Ölüyordum yani. Hemen durduralım bunu. Ölüyordum. Yapacak başka bir şey yok. Aa, keyim de bitmişti. Hiçbir şeyim kalmamıştı. O yüzden son çare böyle bir şey yaptık. Bir de canıma bakın. Yanıp sönüyor yani. Ayvayı yedin diyor. Ee, ne? Halen yok edemedik mi? Abi burası nasıl bir yer ya? Nereye kaçıyorsun? Şurada halen bana şey atıyor ha. Yok böyle bir şey diyeceğim sana. Allah Allah, ne oluyor ya? Nasıl bir yer ya? Pis herif. Var mı başka kimse? Şu var. Tamam. Birisi yine bir yerden bir şey atıyordu bana ama böyle halledebildik buraya. Yani şurada bir kapı var. Aa, aynı yere açıldı kapı. Değil mi? Şuradan bir tur attık böyle. Buradan böyle geldik. Buradan buraya. E, güzel. Şimdi burada halletmediğimiz bir şeyler var mı? Evet var tabii ki. Şurada sandık. Yani bu bölümde şuna bakın. Vay, komple bir set çıktı yani. Hem de mor. Buna değdi valla. Kedi de buraya saklanmış. Ne işin var? Gel buraya. Animamı bari yükselt bir süre. Şu yukarıda onu öldürmüştük fakat şeyi unutmuştuk orada. Şunları alalım. Her zaman işe yarar. Hmm. Evet, şurada şunu unutmuştuk. Oo, şurada bir tane daha kedi var. Burada bir şey yok. Yok yok yok. Şu, şu diğer kediyi de alalım. Çok havalı olacak iki tane kediyle dolaşmak.
Allah. Abi bu nasıl bir yer ya böyle? Evet, bütün kurşunlar, her şey bitti. Aa, bir herif daha var burada. Oo. Sen kimsin? Hadi şansımızı deneyelim. Bir şunu deneyelim. Yok, bu iş hoşuna gitmedi. Bir de şunu deneyelim bakalım. Oo. Şansına tutturduk. Şansına tutturduk. Evet, burası nereye açılıyor? Burada bir tane kaplıca varmış. Buradan nereye gidebiliyoruz? Bir merdiven var aşağıya. Ee, ne var burada? Allah, şurada şeylerden var. Şu bombalardan bir tane hazırlayalım. Uf. Yalnız nehir kan içinde, nasıl bir savaş olmuşsa burada. Hah, düşüyordum ya vallahi. Dikkatsizlikten. Ne oluyor burada? Bir şey yokmuş, sadece böyle bir kestirme bir yol gibi bir şey. Karşıdan aşağı inmek gerekiyormuş. Belki o bir yer vardı ya, aşağı inebiliyordu. Or oranın yolu muydu acaba? Bakalım. Evet. Evet, evet, evet. Sanki finale geldik. Oh, ne bekliyor bizi bakalım. Şimdi şu şeyimizi doldurabiliyor muyuz? Şunlar yeterli olur mu?
Oldu mu? Evet. Fullledik. Ne yapalım? Şunu çalıştıralım. Bu bulunsun. Ve evet. Haydi bakalım ne bekliyor bizi. Bir dakika, şu dolsun ve gidelim. Final değil mi? Evet, final. Mor haritada görüyoruz. Haydi bakalım. Allah. Hanzo bunu bana bırak. Sen git. Peki de sen ne yapacaksın kardeşim? Of. Ana, kendi adamlarını öldürdü. Vay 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 vay. Uf. Buz adam. Sen demek buna dönüştün ha? Uf. Tek kollu ha bir de. Kılıçsız kaldı. Vay, yetiştik. Oğlum kaçsana. Pis bir dövüş bizi bekliyor anlaşılan. Yalnız hiç mi hiç adama. Evet. Ne olur ne olmaz şundan bir tane içeyim dedim ama Ya silahımı niye değiştirdim? Allah Allah. Ana boşu boşuna içtim bunu da. Uf. Oh. Ne? Yakaladım. Yakaladım seni. Yakaladım seni. Yakaladım seni. Yakaladım seni. Defol. Oh. Oh işte bu. Ne oldu? Sen burada mıydın ya?
貴殿の感謝いたす。
Gelip yardım etseydin.
この恩、
Sana minnettarım. Teşekkür ederim.
我が武殿報いよ。
Sana bir gün bunu geri ödeyeceğim. Merak etmeyin.
マガラを打ち、我ら体制を整え、共に参ろうぞ。
Hiç zannetmiyorum. Ordularımız birleşip saldırıya geçmemiz lazım. Hayır dur bir dakika. Şurada <clears throat> şunları unutuyorduk ya. Bir odachi verdi. Bakayım bu nasıl bir şeymiş. Aa, şunlardan beş yüz seksen iki. Yok, benimkisi çok daha iyi. Hem de mor. Ee, o zaman burası bitti. Vay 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 vay. Var ya, inanılmaz bir bölümdü. Bence haritası da e, son dövüşü de mükemmeldi. Bakalım ilerleyelim. Neler olacak.
Vay, yeni görevler açıldı. Bir tane burada ne? altmış sekiz mi? İnanamıyorum. yetmiş bir bir tane de. Bir tane altmış dokuz şurada var. Ee, gerçekten birbirinden zor bölüme bakın. dört. Zorluk derecesi dört. Vay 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 vay. Ee, şuradan çok kısa bir bakalım neler yapabiliyoruz diye. yüz on beş gerekiyor. Elimizdeki gereksiz şeyleri bir satalım. Bir gönderelim bunları. bin dokuz yüz çok bir şey etmedi. Ee, zırhlara gelelim. Zırhları bir elden çıkartalım. Nerede? Şurada. Bakalım buradan iyi bir şey geliyor. Aslında bayağı şey toplamıştık. yüz beş. yüz beş. Şimdi o zaman şunlardan aa, şunu, şunu gönderelim. Şunu gönderelim. Odachi'lerden şunu artık gönderebiliriz bence. Bununla işimiz kalmadı. Şunu kullanıyoruz. Aa, bunu gönderelim. Şunu, şunu. Başka bir özel bir odaçimiz yok. Aa, şunu gönderelim. E, yeterli olur bu kadar herhalde. Bir bakalım. Evet. Şu karakterimizi kırk dört aa, arttırıyoruz ya. kırk beş yapıp ondan sonra diğer şeylerimi kuvvetlendirmeye bakacağım. yüz yirmi gerekiyor. Bunun dışında bir de şeye bakalım. Aa, şuraya.
いらっしゃい。
Evet, yeni reçeteler bulmuştuk. Şuradan yeni odaçiler de yapabiliyorum ama hiçbir tanesi benimki kadar iyi değil. Çünkü benim odaçim, aa, nerede o? Burada beş yüz altmış dokuz ve daha tam dolmadı. Şunu arttırmak istesem daha yüksek seviyede bir şeyler var. elli dokuz bu var. altmış altıncı seviyede bu var. beş yüz yetmiş üçe çıkıyor sıfırı. Ne kadar para? Tabii bu kadar param yok.
Bu kadar paramız yok. Maalesef yok. altmış altıncı seviyede balta var ya. Şık olurdu ama maalesef yapamıyoruz. Bu kadar paramız yok. Bir zırhlara bakalım. Enteresan bir şeyler var mı? Aha, benim zırhım daha şey çıkmış. Ee, bunu hemen değiştirelim. Mor. Bir dakika, şuradan yapabiliyoruz onu galiba. Şöyle. Yok. Aa, onu öbür menüden yapmam lazım. Bu zaten epey yüksek. Diyelim ki bunu arttırmak istesem. Çok büyük paralar ya. O zaman ben bunu böyle giyerim. Şu ne işe yarıyor? yüz elli sekiz. Çok da öyle özellikli değil ama şu çok geride kaldı. Şuna daha iyi bir şey bulmam lazım kesinlikle. Hmm. Şu kaçmış? yetmiş üç kullanamıyorum. Şurada aşağıda yazıyor skill, yetenek on olması gerekiyor. O kadar şeyim yok. O kadar puanım yok yani. Peki bununla bir sonraki bölüm ben bu arada bir bakarım. Biraz daha kuvvetlendirmeye çalışırım. Bir sonraki bölümde ben bunu size aktarırım neler yaptığımı. Yeni yeni bölümler açıldı. Harita açıldı mı? Hayır. Yeni harita açılmadı. Herhalde şu görevi tamamlayınca yeni harita açılacak ama ona gidene kadar daha yeni yeni birkaç şey geldi. Ee, bakalım burada başka. Şurada bir görev var. Vay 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 vay. Herhalde şu altmış dokuz yapacağız değil mi? altmış dokuz bu da. Başka altmış sekiz var. Şu var. Bunu da yapabiliriz. yetmiş bir en son kuvvetlenmemiz lazım arkadaşlar. Peki bu bölüm burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, lütfen kanala üye olun ve bir like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki sefere acayip görevler bizi bekliyor.